Anma Günü münasebetiyle gerçekleştirdiğimiz etkinliğimize şahsım ve derneğimiz adına hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum. İlk olarak gençlik kollarımızdan Ozan ve Billur'dan türküler dinleyeceğiz. Daha sonra İstiklal Savaşı'ndan sonra Atatürk'ün Avrupa ülkelerinin kapitülasyonlarına ve baskılarına boyun eğmeyen tavrını anlatan ve Atatürk'ün Nutuk kitabından da bu durumu detaylı olarak yer verdiği Ya İstiklal Ya Ölüm adlı kısa bir video izleyeceğiz. Daha sonra Sayın Kenan Özyiğit'in konuşmasını dinlemek için kürsüye davet edeceğiz. Konuşmadan sonra Çanakkale Savaşı'nın nasıl başladığını anlatan bir videoyla devam edeceğiz. Videodan sonra kısa bir aramız var, on on beş dakikalık. Aradan sonra Gençlik Kollarımızın Başkanı Ezgi Çet-, Ezgi Çetinkaya'nın gözünden Atatürk'ü dinleyeceğiz. Ondan sonra ise Ezgi ve Özgür Börekçi'den şiir dinletimiz var. Ve kapanış olarak da Özgür'den saz sunumumuz var. Ve şimdi, e, şimdi Hollanda Atatürkçü Düşünce Derneği Başkanı Sayın Şerife Alparslan'ı konuşması için kürsüye davet ediyorum ve burada.
Ee, ben de sizlere şahsım ve derneğim adına hoş geldiniz diyorum. Ee, gençlerimizin vesilesiyle bu akşam birlikteyiz. Ve birçoğunuzla epeydir görüşememiştik ne yazık ki pandemiden dolayı. Ama bundan sonra artık sık sık görüşeceğimizden emin olabiliriz diye umuyoruz tabii ki. Etkinliğimize başlamadan önce Çanakkale şehitlerin on sekiz Mart Çanakkale Zaferi ve yüz yedinci yıl, yıl dönümü vesilesiyle hem şehitlerimizi anacağız hem de zaferimizi, ikisi bir şey garip gibi oluyor ama tabii ki zaferimizi de kutlayacağız da. Programa başlamadan önce sizleri birer dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı'na davet ediyorum. Ee, söylemeyi unuttum. Ee, lütfen telefonlarınızı sessize alır mısınız bu arada?
Arkadaşlar, kısa bir konuşma hazırladım hepimiz için. Konuşmaya geçmeden önce bu akşamı gerçekleştiren, bizleri birleştiren Gençlik Kolu arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Bir alkış alkışlarsa. Ve siz Evet, arkadaşlar bir şöyle gelir misiniz?
Kendilerini görebilir miyiz?
Arkadaşlar evet, bir fotoğrafını çekin arkadaşlar.
Gençlik Kolu Başkanımız Ayşe, şey, Ezgi Çetinkaya. Genç arkadaşlarımız lütfen gelin. Çünkü emeğiniz çok. Şöyle Tuana'cığım şu tarafa geç, arkama gelme. Nur. Nur gelir misin?
Ben pek genç değilim ama hadi. <laughs> Ben aradayım.
Arkadaşlarımıza bir alkış, moral alkışı verin. Tamam, oturabilirsiniz. on sekiz Mart Çanakkale Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümü. Vatan şairi Mehmet Akif Ersoy'un var mı ki dünyada eşi dediği Türk milletinin tarih sahnesinin yeniden çıktığı Çanakkale Savaşı, Birinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz on beş bin dokuz yüz on altı yıllarında Gelibolu Yarımadası'nda Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında geçen ve Türk milletinin zaferiyle sonuçlanan bir savaştır. Türk ordusunun iki yüz elli bin kayıp verdiği savaşta ismi ve memleketi bilinen şehit sayısı elli bir bin üç yüz seksen üçtür kişidir. Ve bu şehit askerlerin sekiz bin iki yüz kırk yedisi Marmara bölgesinden Çanakkale'ye gelerek savaşmıştır. İngiltere ve Fransa dünyanın dört bir yanındaki sömürgelerinden getirdiği birliklerle yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beş şafağında Gelibolu Yarımadası'nın güneyinde beş noktaya kara, karaya çıkmıştır. İşgalci güçlerin yanında getirdikleri kalabalık sayıda Müslüman Asyalı ve Afrikalı askerler de vardı. Birçok düşman askerinin cesedinde Kur'an'a rastlanmıştır. Şimdiki gibi Müslüman Müslümana kırdırmak sömürgeci zihniyetin başlıca emelidir.
İşler düşünüldüğü gibi gitmez. Ve yürekli bir komutan çıkar der ki, ben size taarruz emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Biz ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimizi başka kuvvetler ve başka komutanlar alacaktır demiştir. Çanakkale Savaşı'nda bir metrekareye altı bin mermi düştüğü hesaplanmıştır. Bu dünya savaşları tarihinin en yüksek oranıdır. İki merminin havada çarpışma olasılığı altı yüz milyonda bir iken Çanakkale'de bu, bu şekilde çarpışmış onlarca mermi bulunmuştur. Bu korkunç denizden karaya doğru yapılan saldırıya karşı verilen zaferin dünyada eşi benzeri görülmemiştir. Bu zafer dünya lideri Mustafa Kemal Atatürk'ün muazzam öngörüsü, dehası, silah arkadaşları, gözünü kırpmadan ölüme gidenlerin, kadınlarımızın, eli kınalı kuzularımızın kanlarıyla denizin ve karanın kıpkırmızıya dönüştüğü sonucu azim ve iradeyle kazanılmıştır. Önlerinde şükran, minnet ve saygıyla eğiliyoruz. Son olarak Mehmet Akif Ersoy'la bitirelim. Mehmet Akif Ersoy'un Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın deyiminden yola çıkarak temenni ediyoruz ki yurdumuzdaki siyasi yapı Mustafa Kemal Atamızın ilke ve devrimlerini Cumhuriyetimizin ilk on yılında olduğu gibi tam bağımsız ekonomi, tam bağımsız iç ve dış siyaset tezini uygulayarak yurdumuzu, milletimizi sıkıntıdan kurtarsınlar temennimiz budur. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Şimdi Kenan'a söz vermeden, çünkü Kenan aldı mı çok konuşur. Ee, ondan önce e, iki tane yeni üyemiz var. Bir tanesi aslında yeni değilmiş. Ee, kağıdı e, formülünü doldurmuş üyemiz olmuş. Kendisine çok teşekkür ederiz. Aydın Tamer Bey, sizi buraya alalım. İkinci, e, ikinci üyemiz ise Özgür Uysal. Kendisi de o kadar uysaldı ki. Gel Özgür. Lütfen kendiniz takın. Ben çok yaklaşmak istemiyorum. Buyurun. Özgürcüğüm sen de kendine.